Merhaba. Bugün iş dünyasını resmen temelden sarsan bir konuyu masaya yatırıyoruz, proje ekonomisi. Hani o bildiğimiz, alıştığımız iş hayatı var ya, işte onun nasıl paramparça olduğunu ve yerine neyin geldiğini konuşacağız. Hazırsanız hadi başlayalım. Her şey aslında çok basit ama bir o kadar da çarpıcı bir gerçekle başlıyor. Hani şu bildiğimiz kariyer merdiveni vardı ya, işte o. Öldü, bitti, artık yok. O tek bir şirkette yıllarca çalışıp basamak basamak yükselme devri kapandı. Peki yerine ne geldi? Her birimizin kendi kariyerinin patronu olduğu yepyeni, dinamik bir şey doğdu. Yetenek portföyü. Ve inanın bu gelip geçici bir moda değil, oyunun kurallarının kökten değişmesi demek. İyi de bu değişim nasıl yaşandı? Şöyle düşünün, iş dediğimiz o koskoca kavram sanki bir laboratuvarda atomlarına ayrıştırıldı. Artık o bildiğimiz sabit ünvanlar, o katı departmanlar yok. Onun yerine işin en temel yapı taşları var, bir hedefi olan projeler ve o projeleri yapacak beceriler. İşte bu, iş dünyasının adeta büyük patlaması oldu. İşte tam da bu yüzden şu an içinde bulunduğumuz döneme büyük yeniden yapılanma diyoruz. Sakın yanlış anlaşılmasın, bu öyle gelip geçici bir rüzgar falan değil. Hayır, bu şirketlerin para kazanma, değer yaratma şeklini temelden değiştiren kalıcı, yapısal bir deprem. Ve bu depremi tetikleyen de öyle böyle değil, çok güçlü küresel kuvvetler var.
Bu dönüşümün arkasında adeta dört dev atlı var. Durdurulması imkansız. 1. Teknoloji. Yapay zeka, dijital erişim, her şey inanılmaz bir hızla değişiyor. 2. Ekonomi. Piyasalar bir an bile yerinde durmuyor, sürekli bir dalgalanma var. 3. Demografi. Çalışanlar, müşteriler, hepimiz değişiyoruz. Ve 4. Yeşil dönüşüm. Yani gezegenimiz için yapmak zorunda olduğumuz o büyük değişim. İşte bu dördü bir araya gelince şirketler için proje bazlı çalışmak artık bir lüks veya seçenek değil, hayatta kalmak için tek yol haline geliyor.
Şimdi size bir rakam vereceğim ve bu rakam dönüşümün ne kadar büyük olduğunu tek başına anlatıyor. %73. 73! Ne demek bu biliyor musunuz? Dünyanın en büyük, en baba 500 şirketini düşünün. İşte onların neredeyse dördünden üçü o bildiğimiz hantal departman yapısını çöpe atıyor, yerine ne mi kuruyor? Tıpkı bir startup gibi hızlı, çevik proje takımları. Yani artık bu gelecekte olacak diye konuştuğumuz bir şey değil. Tam şu anda Devler Ligi'nde yaşanan bir gerçek. Peki bu yeni oyunun yıldızı kim? Başrol oyuncusu kim dersiniz? İşte o, sizsiniz, bizleriz. Yani portföy profesyoneli. Artık yeni düzende hepimiz kendi kariyerimizin bir nevi CEO'su olmak zorundayız. Bir şirketin sabit çalışanı olmaktan çok, kendi yetenek setimizi pazarlayan, kendi işimizin sahibi profesyoneller haline geliyoruz.
Ve bu yeni profesyonel kimliğimizin en kritik aracı ne mi? İşte o yetenek portföyü. Bakın bu, o tozlu raflardaki statik CV'lerden bambaşka bir şey. Onu unutun. Yetenek portföyü yaşayan bir organizma gibi. Sahip olduğunuz tüm becerilerin, imza attığınız projelerdeki başarıların ve sürekli kendinize yaptığınız yatırımın canlı, kanlı bir kanıtı. Kısacası sizin proje ekonomisindeki kişisel vitrininiz. Peki bu kadar kritik bir şeyi, bu portföyü nasıl oluşturacağız? Aslında dört temel ama çok hayati adım var. Birincisi, elinizdeki kartları masaya dökün. Becerilerinizi haritalayın. Sadece teknik bilgileri değil, o yumuşak denen ama aslında en sert olan iletişim, ikna gibi yetenekleri de yazın. İkincisi, laf değil iş üretin. Başarılarınızı belgeleyin. İyi bir takım oyuncusuyum demek yerine, yürüttüğüm projeyle şirkete %20 kazandırdım gibi somut, ölçülebilir sonuçlar koyun ortaya. Kanıt her şeydir. Üçüncüsü, asla durmadığınızı gösterin. Öğrenme yolunuzu sergileyin. Aldığınız o sertifika, bitirdiğiniz o online kurs, bunlar sizin sürekli geliştiğinizin imzasıdır. Ve son olarak dördüncü adım, rotanızı çizin. Sadece nereden geldiğinizi değil, nereye gitmek istediğinizi de net bir şekilde belirtin. Bu, portföyünüze bir ruh, bir vizyon katacaktır. Çünkü unutmayın, bu yeni dünyada en değerli para birimi ne dolar ne de euro. En değerli şey işte bu. Sürekli öğrenme, öğrendiklerini unutabilme ve yeniden öğrenebilme yeteneği. Neden mi? Çünkü artık becerilerin de bir son kullanma tarihi var. Hem de çok çabuk geliyor. Tek bir konuda uzman olmak artık yetmiyor. Hayatta kalmak için sürekli kendini yenilemek, adeta yeniden doğmak zorundasın. Bu bir seçenek değil, bir zorunluluk. Peki, bir düşünelim. Milyonlarca profesyonel, binlerce proje. Bu kadar karmaşık, bu kadar dinamik bir yapıyı kim yönetiyor? Bu devasa orkestranın şefi kim? Cevap, tek kelime: yapay zeka. Ama sakın onu sadece yetenekle projeyi eşleştiren dijital bir çöpçatan olarak görmeyin. O çok daha fazlası. Yapay zeka bu yeni ekonominin merkezi sinir sistemi. Her şeyi birbirine bağlayan, optimize eden, riskleri hesaplayan ve verimliliği arttıran beynin ta kendisi. Yapay zekanın bu orkestra şefi rolünü aslında iki farklı sahnede görüyoruz. Birincisi dışarıya açık sahne, Upwork, Fiverr gibi küresel pazar yerleri. Şirketler buradan dünyanın dört bir yanındaki serbest yeteneklere anında ulaşıyor. İkincisi ise belki de asıl devrimin yaşandığı yer, içeriye dönük sahne. Şirketlerin kendi içlerinde kurduğu iç yetenek pazarları. Schneider Electric, UBS gibi devler bu özel platformlarla kendi çalışanlarının belki de farkında bile olmadıkları yeteneklerini keşfedip onları doğru iç projelerle buluşturuyor. Yani yeteneği dışarıda aramadan önce içerideki hazineyi ortaya çıkarıyorlar.
Şimdi bu sistemin etkisini somut rakamlarla görelim çünkü sonuçlar gerçekten inanılmaz. Mesela Upwork doğru uzmanı bulma süresini %60 kısaltıyor. Yani haftalarca sürebilecek bir arayış birkaç güne, hatta saate iniyor. Bu inanılmaz bir hız. Ama daha da etkileyicisi şirketlerin içinde olanlar. Düşünün, Schneider Electric gibi bir dev, kritik bir proje için dünyanın öbür ucundaki kendi mühendisine 48 saat içinde ulaşabiliyor. Ya da UBS, bu iç platformlar sayesinde çalışanlarının şirket içinde farklı projelere geçişini, yani iç hareketliliği tam %45 arttırmış. Bunun anlamı ne? Daha mutlu çalışanlar, daha az işe alım maliyeti ve inanılmaz bir çeviklik. Peki iş yapış şeklimiz dijitalde bu kadar kökten değişirken o her gün gittiğimiz fiziksel ofislerin aynı kalması beklenebilir miydi? Elbette hayır. Geleneksel ofiste bu yeni proje dünyasına ayak uydurmak için adeta kabuk değiştiriyor. Buradaki ana felsefe şu. Artık ofis herkese bir masa atanan sıkıcı bir yer değil. Tam tersine o an ne yapmanız gerekiyorsa ona uygun alanı seçebileceğiniz canlı bir ekosistem. Buna aktivite bazlı çalışma deniyor. Yani derinlemesine düşünmeniz mi lazım? Odaklanma odasına geçiyorsunuz. Ekiple hızlı bir fikir alışverişi yapacaksınız. Hemen bir beyin fırtınası köşesine toplanıyorsunuz. Kısacası ofis artık işi hapsettiğimiz bir kutu olmaktan çıkıyor, işi yapmamızı sağlayan bir İsviçre çakısına dönüşüyor. Peki bu yeni nesil ofisin, yani proje garajının içinde ne var? Şöyle bir gezelim. Kütüphane sessizliğinde çalışabileceğiniz odaklanma kapsülleri, hızlı ve enerjik toplantılar için küçük toplanma odaları, bir projenin kalbinin attığı duvarları notlarla, şemalarla kaplı görev odaları ve tabii ki farklı ekiplerin tesadüfen karşılaşıp harika fikirler ürettiği sosyal alanlar. Ama en güzeli ne biliyor musunuz? Hiçbir şey sabit değil. Modüler mobilyalar, tekerlekli panolar sayesinde tüm ofis, projenin ihtiyacına göre tıpkı bir Lego seti gibi saatler içinde yeniden düzenlenebiliyor. Tam bir esneklik.
Tamam, teknolojiyi ve mekanı konuştuk. Ama bu denklemin en önemli, en hassas parçası ne? Tabii ki insan. Ve bu yeni düzen sadece ofisleri değil, liderlik anlayışını da değiştiriyor. Aynı zamanda da önümüze çözmemiz gereken devasa bir toplumsal sorunu koyuyor.
Artık o eski ben ne dersem o olur diyen, her adımı kontrol eden patron figürü bu yeni dünyada çalışmıyor, iflas ediyor. Onun yerine neye ihtiyaç var? Bir misyon komutanına. Yani ekibine şunu şöyle yap demek yerine biz bunu neden yapıyoruzu anlatan, ilham veren liderlere. İnsanları primle değil, onlara özerklik vererek, ustalaşmalarını sağlayarak motive eden liderlere. Ve en önemlisi, herkesin acaba yanlış bir şey söyler miyim diye korkmadığı, psikolojik olarak güvenli bir ortam yaratan liderlere. Şimdiye kadar anlattıklarım kulağa harika geliyor, değil mi? Esneklik, özerklik, dinamizm. Ama durun, madalyonun bir de karanlık bir yüzü var. Tüm bu güzelliklerin acaba gizli bir bedeli, gözden kaçırdığımız bir maliyeti olabilir mi? İşte o bedel tam da bu.
O 20. yüzyıldan kalma bizi koruyan sosyal güvenlik ağı var ya, işte o, bu yeni proje dünyasında adeta parçalanıyor. Bir düşünün, geleneksel bir çalışanın en temel hakları, sağlık sigortası, proje bazlı çalışanda çoğu zaman yok. Şirketten emeklilik katkısı genellikle yok. İşsiz kalırsan bir güvence, o da yok. Ücretli hastalık izni, maalesef. Bu esneklik arkasında devasa bir güvencesizlik boşluğu bırakıyor. Ve bu yüzleşmemiz gereken acı bir gerçek.
İşte bu, proje ekonomisinin en zayıf karnı, Aşil topuğu. Peki bu devasa sorunu çözmek için ne yapılabilir? Bütün dünyada tartışılan 3 temel çözüm önerisi var. Birincisi, ne tam zamanlı çalışan ne de tamamen serbest olan bu yeni grup için ara çalışan gibi yasal bir statü oluşturmak. İkincisi, belki de en devrimci olanı, sosyal hakları şirkete değil, bir sırt çantası gibi kişiye bağlayan taşınabilir haklar sistemi. Yani iş değiştirseniz bile haklarınız sizinle geliyor. Üçüncüsü ise bu platform ekonomisinden küçük bir platform vergisi alarak sosyal güvenlik sistemini finanse etmek. Henüz kesin bir çözüm yok ama arayış devam ediyor.
Peki, tüm bu anlattıklarımızı toparlarsak ne dememiz gerekir? Çıkarmamız gereken en temel ders şu. Geleceğin iş dünyasında başarı birbirinden ayrılamaz, üçlü bir sac ayağının üzerinde duruyor. Yetenek, teknoloji ve mekan. Bu üçü mükemmel bir uyum içinde olmak zorunda. En iyi yeteneğe sahip olabilirsiniz ama ona doğru teknolojiyi ve ilham veren bir çalışma alanını vermezseniz o yetenek boşa gider. Gerçek zafer ancak bu üçünün bir araya geldiği o sihirli sentezle mümkün.
Ve bu bölümü aklımızda kalması gereken en büyük soruyla bitirmek istiyorum. Tamam, işlere dayalı bir ekonomiden projelere dayalı bir ekonomiye geçiyoruz. Bu kaçınılmaz. Peki bu büyük yolculukta hem bireylerin istediği o esnekliği sağlayan hem de onlara ihtiyaç duydukları güvenceyi veren yepyeni bir toplumsal sözleşme yazabilir miyiz? Bu, önümüzdeki 10 yılın en kritik sorusu ve cevabını bulmak da hepimizin görevi.